<clears throat> Merhaba arkadaşlar. Ben bir video çekmiştim. Yine Enes Oyunda'ya. Şimdi bir video daha gelmiş. Ay, yorum gelmiş. Ay, ne yapıyorum ben? Yorum gelmiş, bende yeşil yok diyor. Aradan 5 gün geçmiş ama fark etmem uzun zaman aldı. Çünkü öyle yani, uzun zaman oldu. <clears throat> Şimdi bende yeşil yok demiş. Ama var gibi de bak. Sanki var gibi de. Yok gibi de var gibi de. Bu beyaz mı? Gözünü siyah ettik. Hı, bu beyaz mı? Evet beyaz ama yeşil gibi de gözüküyor yani. Ama beyaz. Ay mormuş o ya. Yok gibi ama vazgeçmeyeceğim. Bu ne? Bende yeşil yok demiş bu arada. Yeşil, yeşil. Gri, yeşil yok mu ya? O ya ben basılı tutuyorum. Hayırdır? Yeşil. Aha, sanki bu ya kahverengi mi bu? Kahverengi. Şuraya bir daha mı? Yeşil gibi mi? Yeşil gibi ya. Ama bak şu da var bak. Şurası. <clears throat> Ay sesime ne oldu benim, hasta mı oldu? Su yeşil mi bu? O yo, kahverengi. Ama burada yeşil var ya. Ama niye gelmiyor o rengi? Hi. Ay. Ay şu mavi zaten. Ay galiba yok mu ama ay burada da var. Ay kahverengi ya. Yeşil bunlar, yeşil. Şuraya bak.
Bu ne renk diye sayıyor? Bakalım. Ay. Ama yeşil gibi de. Bence sen kazandın. Ama ya kaybettin gibi de. Hem kazandın hem kaybettin gibi de. Ama kazandın. Kazandın. Ay.